Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç Ordu Kumru'dayız. Arılarımı kontrol ediyorum. Bir kısmını cuma günü kontrol etmiştim. Diğer kısmını şimdi ediyorum arkadaşlar. Arılarımı kısa, kışa hazırlıyorum. Hem de şurup veriyorum arkadaşlar. Bakalım. Şu arıyı birlikte kontrol edelim. Durumu nasıl? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, dört çıtalık bir arı arkadaşlar. Zayıf bir arı. Bakalım durumu nasıl? Bunu şöyle ortaya toplayacağım arkadaşlar. Sağına soluna strafor koyacağım. Evet. Açık balları mevcut arkadaşlar. Bu tarafı boş. Maşallah. Kapalıları mevcut. Üst tarafında bal kemeri. Polenleri de var arkadaşlar. Açık kapalı balları mevcut. Maşallah güzel. Şöyle anaya da bakalım. Gözlerde günlükleri de var arkadaşlar. Evet, şu kısımda günlükler de var. Neyse arkadaşlar, arı zayıf bir arı. Çok fazla açık tutmamak lazım. Şu an yağmacılar etrafta geziniyor. Evet, şurada günlükleri var arkadaşlar. Çok az kapalı artık. Arı da kendini kışa hazırlıyor. Şurada çok az kapalı yavrusu var. Anayı göremedim. Çok fazla da uğraşmayacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla açık tutmak iyi değil. Yağmacılara dikkat etmek lazım arkadaşlar. İşte anamızı da gördüm. İşte arkadaşlar parmağımın ucunda gezeliyor. Güzel bir anası var. Anaları hepsi sıfır arkadaşlar. Bu sene hepsini değiştirdim. Bal durumu gayet güzel. Dört çıtalık bir ara ama baharın Çok hızlı bir şekilde gelişecek arkadaşlar. Anadolu ırkının özelliği kışın iyice nüfusu azaltıyor. Evet. Güzel arkadaşlar. Balı güzel. Hatta şişirmiş. Diğer arılara yağma da yapmış olabilir. Zayıf bir arı ama. Arkadaşlar sağına soluna körük koyacağım için arı ölsün istemiyorum. Orada şuraya duman vuruyorum ki arılar çıksın arkadaşlar. Körüğümde ceviz kabuğu yakıyorum arkadaşlar. Bu buna yeter arkadaşlar. Çok fazla vermeye gerek yok. Çok fazla verip de tüketemezse yağmaya, diğer arılar yağma yapabilirler arkadaşlar. Onun için az vereceğim. Sık sık verip ben haftada bir kere verebiliyorum. Haftada bir, bir kere bile bu kadar verirse yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arımızın durumu böyle. Zayıf bir arı. Zayıf ama sağlam bir arı arkadaşlar. Kışı rahat bir şekilde atlatacaktır. Yağmacılar etrafta dolaşıyor arkadaşlar. Şurup da verdiğim için şurup kokusuna geliyorlar. Evet arkadaşlar. Bu mevsimde yağmaya dikkat etmek lazım. Arıların ağzını iyice daraltıp e, savunmalarına yardımcı olmak lazım arkadaşlar. Kovanı savunmalarına tamamen açık bırakılsa şimdi bu. İçindeki kovan arı zaten az. E, arı kovanı koruyamayabilirler. Onun için ağzını mümkün olduğunca daraltıp yağmaya engel olabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet. Görüşmek üzere inşallah.